Reşat Halife röportajı. Gerçek yüzünüz ortaya çıktı. Bir adam vardı, Kur'an'ı korumak bahanesiyle çıktı ama sonunda Kur'an'ı delik deşik eden bir sahtekara dönüştü. Adı Reşat Halife. Bugün Türkiye'de hala bazı zavallılar teslim olanlar adı altında onun ayak izlerini takip ediyor. Onlar sanıyor ki Kur'an'a teslim oldular. Halbuki bir laboratuvar masasında doğmuş sayısal bir dine teslim oldular. Bir akıl tutulmasının, bir ego hastalığının peşine düştüler. El-Beşir gazetesinde yapılan röportaj, Reşat'ın maskesini tek hamlede düşürdü. Orada kendi ağzıyla söylüyor. Tanrı beni son elçi olarak gönderdi. Cebrail bana vahiy getiriyor. Ben Arap değilim. Cebrail yanıldı. Salihler ölmez. kırk yaşından önce ölenler ne yaparsa yapsın cennete girer. Kıyamet iki bin iki yüz seksende kopacak ve hala bazıları bu saçmalıklara iman ediyor. Bir düşün Türkiye, bu adam Allah'ın meleği Cebrail'i bile hata yapmakla suçluyor. Bir elçi düşün, vahyin kaynağını suçluyor. Sonra dönüp Kur'an'daki iki ayeti çıkarıyor çünkü matematik sistemine uymuyormuş. Bu Kur'an'a iman değil, Kur'an'la savaşmaktır. Sonra gazeteci ona diyor ki, bu mescit arsası Yahudi bir dernek tarafından verildi, doğru mu? Cevap veremiyor. Kaçıyor, kıvırıyor ama inkar da etmiyor. Sadece diyor ki, bazı Yahudi dostlarım bana yardım etti. Yani on dokuz sistemi dedikleri o şey, aslında Yahudi Kabala sayılarından türetilmiş bir batıl inanç. Kur'an'ın matematiğini değil, Kabala'nın formüllerini savunuyorsunuz. Ama en alçaltıcı söz şu, gazeteci onu dinden çıktığı için uyarıyor. Reşat ne diyor? Sen Arapsın, senin iman etmen yasaklandı. Ben Arap değilim elhamdülillah. Ve ekliyor, hiçbir Arap bana iman edemez. Bu nasıl bir elçilik? Bu nasıl bir akıl? Kendini Allah'ın elçisi ilan edip sonra bir kavmi toptan imansız ilan ediyorsun. Bu sadece ırkçılık değil, tanrılık kompleksidir. Ve şimdi Türkiye'deki teslimiyetçiler hala bu adamın çamuruna saplanmış halde. Reşat dahil elçilere esenlik olsun diyerek Allah'ın selamını bir yalancıya gönderiyorlar. Bu cümleyi kuran biri artık Kur'an'a değil, bir mezhebe tapıyordur. Kur'an'ı korumak bahanesiyle yola çıkıp ayet silen, meleği suçlayan, ırk ayrımı yapan ve Kabala numerolojisini İslam'a sokan birine elçi diyorsanız, artık siz Müslüman değil, bir kültün üyesisiniz. Bu yüzden söylüyorum, Reşat Halife bir bilim insanı değil, bir psikolojik vaka, bir dijital sahte peygamberti. Onu savunanlar da bilmeden en tehlikeli şirk biçimini savunuyor. İnsanı ilahlaştırmayı. Türkiye'deki teslim olanlar artık kimi savunduklarını iyi bilsinler. Siz Kur'an'ın değil, bir adamın rüyalarının peşindesiniz. Siz tevhidin değil, matematikle süslenmiş şirkin içindesiniz. Ve her geçen gün Kur'an'a değil, o röportajdaki deliliklere teslim oluyorsunuz. Gerçek teslimiyet Allah'ın kitabına olur. Sizin teslimiyetiniz, Reşat Halife'nin sapkınlığına.